Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi e, bir önceki Zooba videomuzun devamını getirdim sizlere. Gördüğünüz gibi. Aa, istediğim gibi beş görüntülemeyi yaptınız abi. Benim isteğim oldu. Abi bu laga mı girdi? Dur bir dakika. Video çekmiyor mu? Ha çekiyor. Dur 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 dur. Laga girdi. Cidden bir laga girdi. Dur şöyle bir döndüreyim, geri koyayım abi. Abi laga girdi. Sıfır. Abi şuraya mı koyayım? Kenarda durunca bir çıldırıyor. Ha düzeldi. Arkadaşlar şimdi şuradan hemen ödülleri alalım abi. Ne alayım ben? Ne ödülü? Ha, buradan fiş diyorsun. Alayım abi. Ha, almışım fişini. Şuradan Nix'i bu videoda beş level yapacağız ve daha daha neler neler yapacağız. Zooba serisini sevdiniz. beş görüntülemeyi getirdiniz. Ben de size yeni bölümü getirdim abi. Bastır. Nix'i bayağı bir coşturduk. Tamam mı? Nix coştu abi. Şu ne? O kadar şeyimiz gerçi. Karadaki sürat diyor abi. Ha. Abi sudaki sürati biz aldık mı? Suda hani. Ha, almışız abi. Bize su yeter abi. Şimdi arkadaşlar coşma vakti. Aa, çok sıcak. Abi hava kaç derece ya? Hmm, çok sıcak. Bir dakika. Hava kaç derece? Kaç derece olduğunu yazmamış. Abi çok sıcak. Pişiyorum abi video çekerken. Azıcık serinleyip de mi video çeksem ben? Bu bölümün devamını. Of çok sıcak. O Milo. Abicim siz nasıl kişi öldürüyorsunuz? Ben anlamıyorum. Neyse abi işte onlara benden bahset koruma kardeşim. Mezardakilere benden bahset.
Kaç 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 kaç. Biraz kötü oldu. Şöyle ortalıkta oluyor ya kutular. Çok garibime geliyor. Bir rahat bırakır mısın insanı be? Şöyle pusanlar da oluyor biliyor musun? Tamam mı? Bizim kupa kasmamız gerek. Ben elimle elimle Dur, bu az önce böyle sanki bu birisi mi? Abi şüphelenmiştim, ne yapayım? Ateşe bakayım. <clears throat> Ortası buralara kapanacak. Bak şu kutulardan çok şüpheleniyorum. Önceden ne pusular kurardılar. Arkadaşlar videoda zubaları geliştireceğim abi. Bir sürü video atacağım. Ateşi bir hesaplamak için geldim. Ateş tam şuralarda kapanacak. Ben tamam. Ateş şu önümüzdeki ateş şuralarda bitecek abi. Biz bu evde beklesek. Şuraya bunu koysak, buradan ateş etmesin kimse. Burada beklesek abi milleti. Benim bedava abi. Şurada pussak. Tamam. Hesapladığım gibi ola... Aa, tam şu arada bitecek olay abi. Tam bu iki evin arasında. Keşke gözükmeseydim. Evet, neyse onlar benimle ilgilenmiyor. Onlar onlar başkalarıyla ilgileniyor ama hemen şu karşıya bir geç. Şu benim işime yarayabilir. Abi burası birden hızlandı, orası yavaşladı. Dur abi bunun gitmesini bekliyorum. Dur bir gitsin, ben öyle geleyim. Tamam. Kır burayı, kır. Kırıl. Lanet olası. Geçebiliyor muyum? Geçemiyorum. Lanet olası, kırıl hadi. Heh, ben kaç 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 kaç. Of. Bunlar benimle uğraşmasın. Bunlar bir birbirlerini yesinler. Tamam mı? Yiyin lan birbirinizi.
Ha, birbirlerini öldürdüler. Zafer. Ama bu maçta evet arkadaşlar artık prolar çıkıyor karşımıza. Eskisi gibi hep nooblar gelmiyor. Prolar çıkıyor artık karşımıza bizim. Eski easy binlerde değiliz abi. Orman Ligi yeni lige ulaşıldı mevcut. Abi şu ziyar zürafayı çok istiyorum abi. Şu kaplumbağayı boş ver ama zürafaya çok ihtiyacım var benim. Abi zürafayla zürafalar çok coşuyor abi ya. Bu Nix'i arkadaşlar biz böyle giderse buralara ustaya kadar çıkarırız. <clears throat> Yani Nix'le coşuyorum ben. Nix'e çok alıştım. Öbür hesapta Milo'ya alışkındım. Uzun zamandır şu oynamıyorum. Bu yüzden alışkanlıklarım değişebiliyor. Hangi karaktere alışkınım değilim. Lag'a girdi. Lag'a girdi. Tamam abi, ara sıra böyle gir çık yapacağız. Tamam mı? Biraz kas. Ha. Dur. Anladım, anladım. Biraz öyle bir sorunumuz var abi. Bir dakika durdurayım videoyu ben. Arkadaşlar e, video çekmekten vazgeçtim. E, şimdi bir şey yapmam gerekiyor. Hoşçakalın.